Ankara'nın orta yerinde bir takım kuruldu. Sergen Yalçın, Ahmet Dursun gibi yıldızlar bu formayı terletti. Fakat yıldızlar bile kulübü kurtarmaya yetmedi. 1947 yılında Türkiye Şeker Fabrikaları tarafından kurulan Şekerspor, Ankara'da sadece bir spor kulübü değil, sosyal bir proje olarak doğdu. Amaç gençliği kötü alışkanlıklarından uzak tutmak, spora yönlendirmekti. Bu ideallerle büyüdü. Süper Lig'de 10, 1. Lig'de 32 sezon geçirdi. 2000'li yıllara gelindiğinde kulüp yön değiştirdi. Altyapıya yatırım yapmak yerine yıldız transfer modasına uydu. Etimesgut Şekerspor ismiyle çıktığı sezonda bir anda sahada Sergen Yalçın belirdi. Hemen ardından Ahmet Dursun, Ahmet Yıldırım, Tamer Tuna, Evren Turhan, Faruk Sarman, Nuri Çolak gibi yıldızlar da eklendi. Kağıt üstünde etkileyici bir kadroya sahipti ama bu kadro geçmişi parlak, geleceği belirsiz oyunculardan oluşuyordu. Süper Lig hedeflendi ama ritim tutmadı. Yıldızlar çoktu ama ortak oyun asla yoktu. Aynı yıllarda Türkiye Şeker Fabrikaları özelleştirme sürecine dahil oldu. Kulübün finansal yapısı zayıfladı. İsim değişiklikleri başladı. Beypazarı, Akyurt, Çamlıdere ve son olarak Turanspor. Her yeni isim bir öncekinin hatasını örtmeye çalıştı ama borçlar örtülemedi. 2017 yılında son darbe geldi. Kulüp tesislerinden çıkarıldı. Ne bir kapanış töreni oldu ne bir veda. Şekerspor fiilen sona erdi. Şekerspor bir dönemin umut projesiydi. Ancak yönetim tercihleri, sistemsizlik ve finansal çöküşle yıldızlarla dolu olan bir vitrin temeli olmayan bir yapıya dönüştü. Türk futbolu bir kulübün daha nasıl sessizce kaybolduğuna şahit oldu.